Arkadaşlar merhaba. Bugün Batu'ya bir sürpriz yapıyorum. Ondan sonra bir yere götüreceğim ama kendisinin de haberi yok. Buyurun gelin hep beraber gidelim hadi. Bugün açılış da benden. Buyurun.
Herkese selam arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün arkadaşım Kemal bana çok güzel bir hediye hazırlamış. Bunu ben de bilmiyorum. Daha demin açılışı zaten yaptı. Çok güzel planlar hazırlamış, çok güzel proje var. Saat şu an üç elli. Biz yola koyulduk. Ben size gün içinde bir sürü video çekeceğim. Tekrardan YouTube'a başladık. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar kral geri döndü. Hadi bakalım, böylelikle Kemal'in bana yaptığı sürprizi göreceğiz.
Ben konumu şeye kadar bilmiyorum ya.
Bakalım. Arkadaşlar şu an öğreneceğim. Konumu ben yazıyorum. Evet.
Ayrancılar yaz bir.
Ayrancılar.
Oraya kadar biliyorum, ondan sonrasını bilmiyorum.
Torbalı'ymış ya.
Hayır, Torbalı'dan geçeceğiz.
Ha Torbalı.
Oraya kadar bilmiyorum yani.
Hay tamam, to Torbalı'ya kadar bildik. otuz altı dakika. Aa, Menderes'ten falan gideceğiz. Yollar bomboş. Arkadaşlar bir haber daha verecek. Bir ipucu daha.
Bir haber daha veriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Gideceğimiz yere bu araba aslında gitmiyor. Bu arabayı bırakacağız. Bıraktıktan sonra başka bir ulaşım aracı kullanıp da gideceğiz.
Hadi lan. Hadi lan. Şu an daha da meraklandım. Vay vay vay. Oğlum araba mı kiraladın lan?
Yok, sen araba kiraladım ben.
As ne oluyor? Ne oluyor?
Ben, ben sana söyledim, ben seni yaşatacağım dedim.
Ama niye? Bence araba kiralamadı arkadaşlar. Neden? Buraya kadar gelmezdi.
Evet. Yok hayır, araba yol üstünde.
Araba yol üstünde.
Ama öyle bir araba ki arabayı görün arkadaşlar.
As. Arabayı görün. Zaten jilet de giyindik.
Jilet.
Oğlum arabayı görün diyor. Allah'ım delireceğim. Oh. Arkadaşlar. Araba dediği neymiş biliyorsunuz mu? Bakın göstereceğim. Şu an beni uçağa getirdi Sabiha Gökçen'e. Bu da
Adnan Menderes'e Sabiha Gökçen'e değil, Sabiha Gökçen'e götürüyorum.
doğru, pardon. Şu an heyecanlandım. Şu an İstanbul'a gidiyoruz. Gece üç elli dört yani. altı kırk beşte ara- o şey var, uçak var.
beş kırk beşte heyecandan hiçbir şey de söyleyemiyorum var ya.
beş. Of ya birader.
Bak iç hatlar.
Şaka gibi.
Aracımızı şeyde bırakacağız, e, otoparkta bırakacağız ki dönüşümüz zaten yirmi üç ellide. Ondan sonra tabii canım dönüşümüz de var ama dönüşümüz geç olacak.
Ha dönüş de aldık tabii. Aynen.
Saat işte bir gibi burada olacağımız için İzban'da o saatte olmuyor. Biz de dedik arabayla gelelim, arabayı bırakalım. Ne kadar yazacak en kötü yani.
Arkadaşlar araba dediği uçak mı? <laughs> Çok iyi ya. İstanbul'a gidiyoruz lan gece gece.
Ne kadar diyor? yirmi dört saat.
otuz bir lira. Abi görmedim.
yüz lira.
otuz bir lira da olmayabilir kanka. Bir saat yazıyor. Orada yazar. Yazıyor mu? Sorarız ya. otuz bir lira olmayabilir.
Bize çıkışta.
Çıkışta öğreniriz de bence bayağı tutuyordur.
Telefon çalar ya.
İstanbul'a gidiyoruz lan.
Hadi bakalım, yaptık bir şeyler, yine gidiyoruz.
Bu deli İstanbul bileti almış İzmir'den. Şu an şaka gibi İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. Bütün gün İstanbul'da gezeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok güzel oldu ya. Bakın gidiyoruz. Eskişehir'e böyle gittik. Ankara'ya böyle gittik. İstanbul'a da böyle gidiyoruz. İstanbul'da ne olacak artık Allah kerim var. Bir şeyler yaparız.
Biz arkadaşlar hayatı anlık yaşayan insanlarız. Nereye gideceğimiz belli olmuyor. Bir anda. Her şey bir anda başlıyor bizde.
Vallahi evet ya. Şu an bir anda uyuduk, bir anda geldik. Şu an bir anda uçağa bineceğiz. Zaten bir anda değil, bir iki saat bekleyeceğiz değil mi?
Yok, beş kırk beş işte, bir saat sonra.
Tamam, bir saate geldik işte abi, çok güzel.
Ama güzel yanımız mesela hiç şeylerle uğraşmayacağız. Bilet almak dalgasıyla falan.
Evet evet, direkt gösterip gireceğiz.
Kağıt biletimiz var.
Neyse hadi bakalım devam.
Ya bu kafeteryanın sevdiğim yanı uçakları görüyor, inişleri kalkışları falan filan görüyor da ama içeride bir su <laughs> elli lira altmış lira olabilir.
Hadi ya. Evet, bir su elli lira altmış lira.
O yüzden dedim sana yol üstünden bir su alalım, bir şeyler atıştıralım, yiyelim. Havaalanında her şey pahalı.
Mantıklı, yoksa, yoksa yiyemezdim.
Heyecanı kaçmasın diye de şey de yapamıyorum.
Yo yo, gayet iyi, iyi yönettim bu arada. Çok iyi yönettim. Ben İstanbul'a geleceğimizi bir aydır falan bilmiyorum. Çok iyi yönettim. Şu an bineceğimiz uçak Pegasus'un yeni uçağıymış. Öyle bil diyor arkadaş. Ben pek bir bilgim yok.
Bir tane ekspresimiz daha var.
Şuradan göstereyim bir dakika. Bir tane gelmişken bir de uçak göstereyim. Bu arada buraya kadar izleyen varsa kanala abone olsun bari de etkileşim falan olur. Bakın.
Bizim uçak orada. Checklist açıldı.
Arkadaşlar bineceğimiz uçak bu. Yani bana Kemal'in kiraladığı araba yüz milyon liralık. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi bu borudan geçeceğiz. Bineceğiz, gideceğiz. Pegasus'un en yeni uçağıymış öyle dedi. Model neydi?
A üç yüz yirmi Neo.
A üç yüz yirmi Neo ile gidiyoruz. Ha şimdi galiba dolum oğlum, benzin dolumu geldi.
Evet geldi.
Şu minnak arabalar çok güzel değil mi? Şaka gibi bir gün. Bakalım nasıl olacak. Evet, şu an havalimanının tuvaletindeyim. İzmir'den İstanbul'a gidiyoruz. Saat beş kırk beşte uçağımız var. Ve bu çocuk gerçekten deli. Bu çocuk benim için gitmiş İstanbul bileti almış gidiş dönüş. Ve orada gezdirecek. Gerçekten olacaksa böyle arkadaş ol. Kemal orada. Benim de ona güzel bir hediye yapmam lazım bence, değil mi? Herkes de elinde kamera var diye bana bak. Şu an böyle. Gidelim görelim.
Koltuk numaran kaçtı?
Bilmiyorum ki. Bakmadım. Ben bu anıyı hatırlıyorum arkadaşlar.
Senin de otuz iki galiba, bakayım. Aynen, senin de otuz iki.
Trabzon'a giderken. Şimdi agacım beni İstanbul'a götürüyor. Şuraya bak. Çekeceğim mi?
Bir selfie çeksene aga. Al bunu da benim.
Paylaşırız.
Arkadaşlar
Bir hikaye çekelim arkadaşlar, günaydın.
şu an bindik.
İstanbul'a
Şu an bindik. Şimdi hikaye falan çekeceğiz. Kemal'im arkada, bana önde iki tane cama yer almış. Bakın. Camdan direkt dışarısı gözüküyor. Şimdi sizinle Pegasus kafe menüsüne bakacağız. Evet, şu gördüğüm menü yetmiş lira. Şu seksen lira. Abi ikili çay seksen lira.
Mesela biraz daha tavuklu sandviç verecek.
Salep elli lira.
Nasıl? Şundan verecek.
Vay, bize Kemal'im bize bundan almış. Bu ne oğlum? Bu fiyat mı verdin? Hayda. Neyse.
Ee, o tersten gidiyor.
Ne yapacağız?
Şeyden ineceğiz normalde. Buradan gelip inerdik. Döneceğiz biz böyle. Gideceğiz.
Aa,
Çünkü gideceğimiz yolda şu olacak. Buradan kalkacağız. Böyle gidecek. Bandırmadan sağa dönecek. Arkadan yine bize yapacak. Niye gidecek?
niye direkt insin? Direkt iner belki.
If the oxygen masks are dropped, you should remove the face mask.
Kalkıyoruz.
Tam bu yüzden korkacaksın. Biraz açmazsa var ya.
Oğlum açmıştır lan.
Tam biz sonunda kalkarız.
Hadi lan.
Vallahi.
Tamam işte direkt sevaplıksın. <laughs> Buradan. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Heyecan var. Heyecan var mı?
Değerli misafirlerimiz, sevgili çocuklar, Türkiye'nin en
Bir anda basınç yapınca sakızı yutmuyor mu?
Our Airbus three twenty named after our honor.
Ölü, ölüyor mu?
Flight time to Istanbul Sabiha Gökçen will be one hour. My name is Burcu and see you coming.
Arkadaşlar an itibariyle kalktık. Şu an bu gördüğünüz İzmir. Ve cidden çok iyi, çok rüzgarlı, çok iyi hareket ediyor. Evet, Kemal'im beni yine şaşırtmış, özel sipariş vermiş. Şöyle bir tost. Hadi gelin tost kutu açılımı yapalım. Evet, şu an İstanbul Havalimanı'ndayız. Şimdi Taksim'e doğru gidecekmişiz. Buradan bir otobüse bineceğiz. Kemal'im beni Taksim'e götürecek. Ondan sonra bakalım ne olacak.
<laughs> Şey videoları gibi oldu. Bir tane sevgili vardı ya.
Hı hı.
Şu an Taksim'e gidiyoruz.
Aynen aynen.
Neydi onlar, hatırlıyor musun onları?
Onlar bir ara video çekmeyi bıraktı.
<laughs> Biraz öyle oldu, evet.
Şimdi İstanbul hala havalimanındayız. İstanbul hala havalimanı cümleye bak. Tuvaletimizi falan yaptık işte. Şu an çıkıyoruz, gidiyoruz.
Komik komik olaylar yaşadık ya.
Geleceğiz. Yani İstanbul'a varacağız. Şimdi Havabüs'e gidiyoruz. Böylelikle Sabiha Gökçen'den çıkmış olduk. Ama hangi havabüse bineceğimizi bilmiyoruz. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar. An itibariyle İstanbul'dayız. Havbuş mu havbus mu ne? Havabus. Onunla geldik. Uyudum biraz, bayağı bir uykum geldi, uyudum. Şu an Taksim'e gidiyoruz veya Taksim'deyiz. Nerede olduğumuzu tam bilmiyorum ama bu arada gelene kadar şunu fark ettim. Hemen gözlemlerimi söyleyeyim. Çok yurt şey var. Yabancı uyruklu insan var. Bir de çok pahalı.
Ama bugün bir boşluk var.
Nerede? Burası neresi şimdi?
Normalde şimdi Taksim'e çıkacağız.
Taksim.
Taksim iskeleye çıkacağız. Ah be, şundan elimde olsun isterdim ya.
Güzel. Aa şu değil mi birader? Evet. Bakalım ne olacak. Devam ediyoruz. Bu bir şey cami. Ne cami bilmiyorum. Bir cami ama çok güzel. Burası meydan. Böyle büyük bir meydan.
İstanbul'a.
Hava güzel. Umarım böyle devam eder de gezdiğimize değer. Kemal'imin bana yaptığı çok müthiş sürpriz.
Harikalar ötesi bir sürpriz.
Bence müthiş.
Bana da yapılsa ben de çok mutlu olurum.
Kim kim? Dur dur bekle, yaparız bir şeyler.
Bu, bu bir gönderme olabilir.
Yaparız yaparız. Bizimki daha farklı olur. Ama şu Fenerbahçeli abi mi yoksa öylesine giyinip gezmiş mi? Geziyor mu? Burada çok büyük bir Atatürk heykeli var. Böyle yine o caminin yanındayız. Şimdi Taksim Meydanı'na gidiyorum. Oradan bakalım neler yapacağız. Tabii canım. Kebap dünyasına bak, altın. Vay be. Şey geçerse güzel olur ama onların, bence onların saatleri var.
Öyle. He, geçecek geçecek.
Şu şeyin.
Biraz önce burada duruyordu bak gitmiş.
Okey.
Hatta bineriz de ona ama.
Şurada bir yerde bir şey yapsak, dükkanı bulu açabilsek keşke var ya. Paraya para demeyiz, euro deriz. Çık bakalım beni.
Paraya para demeyiz, yiyebiliriz.
Arkadaşlar şu an arkamdaki şu yer Galatasaray Lisesi. Şu kapısına bakın. Bakın. Şu an burası gerçekten çok güzel ya. Yerler, şu bak mesela arkadaki yere bak.
Şu an çarşı zaten bomboş.
Çok güzel gerçekten. Eskimsi bir havası var ve gezmek, yürümek istiyor insan. Tabii fiyatlar o kadar iç açıcı değil ama. Esnaf fiyatları. Şuna bakar mısın ya? Bu Galatasaray Lisesi. Efendim.
Bak deniz gözüküyor burada.
Hadi be. Oo. Buradan denizcik gözüküyor. Şurada bir demir heykeli var. Böyle taşa demir girmiş, güzel yapmışlar. Çok güzel evler ya.
Eski hesaplar yanlış.
Şuna bak. Arkadaşlar gerçekten tasarımı çok müthiş. İçerisi de çok müthiş. Gelip görmek isterim ama bir zamanımız var. dokuzda açılıyormuş.
Galata'ya doğru devam.
Devam. Son Santonia Kilisesi'ymiş. Biz böyle yürümeye devam ki. Sokaklar bize. Bir de en güzel yanı ne biliyorsunuz mu? Konuşsam da şu an böyle böyle yapıyorum ya. Kimseden utanmıyorum. En güzel yanı bu.
Kameramız küçük, fazla büyük bir şey de değil.
Tanımıyorum nasılsa.
Tabii canım, bir daha ne zaman görecekler bizi?
Aynen öyle. Bir daha görseler ne olacak, görmeseler ne olacak. Ama çok müthiş ortam var. Evet arkadaşlar, şu an Taksim'in o özel trenini görüyoruz.
Görmüş olduk.
Güzelmiş. Evet, karşınızda Galata Kulesi. Gerçekten muntazam bir görüntü ya. Mükemmel. Kemo düşündüğümden çok daha güzelmiş.
Gel yukarı çıkalım.
Wow. Birazdan Galata, Galata Kulesi'ne çıkacağız. O meşhur poz verdikleri sokakta burası. Burada insanlar fotoğraf çekiliyor zaten. Yok, eskiden asansör vardı değil mi? Video şeyi.
En üstüne basıyoruz.
Evet, şu an Galata'nın üstündeyiz. Ne olmuş? <laughs> Ne olmuş?
Ee, Galata Kulesi'nin efsanesini her birine sonra bir puan kazanacaksın.
Aa, bu ne lan? Tamam.
Soru.
Soru. Fatih Sultan Mehmet.
Fatih Sultan Mehmet. Fatih Sultan
Fatih'tir oğlum. Kendi ismini yapmıştır bak. Ama biz bunu oynarsak bütün günümüz gider.
Harbiden.
Boş ver ya.
Güzelmiş ama.
Ee, bu arada Galata Kulesi'nin efsanesine göre Galata Fatih kardeşler ömür boyu birlikte olduk anlamına geliyor.
Çocuklar için. Ha, e, üçümüz birlikte mi olacak? Hayda. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Aa bak bütün insan.
Şu an Galata'ya çıktık ve bütün İstanbul ayaklarımızın altında.
Biraz sonra şu köprüden yürüyeceğiz karşıya.
Örnek olarak da şöyle göstereyim. Evet.
Bütün İstanbul burası işte.
Aa, çok şey varmış. Aa Kemal. Oo. Evet. Evet, Galata'ya çıkmak için bir kat daha çıkıyoruz.
Köyün ortasından yani lüks olduğunu yaşadığın yere bakma.
Ha. Aga be.
Aynen.
Evet, şu an Galata'ya çıktık. Ve çok güzel. Gerçekten çok iyi. İstanbul kartla çıktık, otuz lira.
Gel gel.
Oğlum bu ne Kemal?
Ya ben bu kadar güzel olduğunu düşünmemiştim. Ay aklıma şaşırdım.
Oo insan.
Ben niye bu zamana kadar çıkmadım?
Vay be, vay be. Abi müthiş bir yer ya.
Ev, şu ev mi acaba ya? Oğlum evin güzelliğine bakar mısın? Gel.
Şey yaparız.
Neyse şuradan gidelim gel. Oğlum mükemmel.
Çekiyor.
Kameramanmış Kemal de haberim.
Hanım oraya?
Ne?
Kapalıydı.
Kapalı her taraf.
Harbi mi?
Her taraf kapalı işte, o yüzden hiçbir yere göremedim ya. Balık ekmek yedik.
Bir dakika, biz buraya geldiğimiz zaman burası nasıldı ama?
Eminönü'ne geldik. Eminönü çarşısından şu an biraz gezeceğiz, bakacağız.
İğne atmalık yer yoktu.
Ne?
İğne atacak yer yoktu.
Şöyle bir yer.
Hatırlamıyor musun? Hani yürüyemiyorduk burada.
Ya.
Oğlum hep böyle diyorsunuz. Ben hiçbir şey göremiyorum böyle deyince.
Ya senin şansına.
Ya sen harbiden çok şanslısın.
Allah Allah ya.
Aslında biraz daha bekleseydiniz.
Evet, kapalı çarşıya geldik. Hep yemek, yemek mi burası? Yemek mi burası?
Hayır ya, burada baharatlar daha çok böyle işte dini açıdan hani
O şu an şey Birader buranın kokusu yetiyor.
Ha.
yok yani
Ama evet, şeyi güzel ya. Hadi be.
bak şuradan anlarsın.
Atmosferi güzel ama.
Anlar.
Oo.
Ama organik baharatlar.
Oo.
Ay benim telefonum var cebimde.
Demin şeker gördüm, dokuz yüz liraydı. Kilosu dokuz yüz lira. Çok fazla, çok. Ama burası çok güzel.
Hayır hayır. on birde alım başlıyordur. Hemen on birde dakikasında kaldırmazlar.
Yok be, onlar alımları şimdiden başlatıyorlar. Kapılar açık. Herkes giriyor içeri.
Nereden, buradan mı deniyoruz? Nereden giriyoruz?
Şu an kaybolduk bence.
Ya yavrum ya sen hatırlamıyor musun?
Buradan mı?
Sağdan sola girelim de taraflara.
Bilmiyorum.
Çıkıyor ama vapur ya.
Daha şimdi Pendik gezeceğiz, Kadıköy gezeceğiz. Beni gezdirenler bunlar. Bakalım bakalım.
Pazar günü geldik ya.
Şu an İzmir'in Kemeraltı gibi öyle bir yerdeyiz. Arkadaşlar şimdi Boğaz turuna çıkıyoruz.
Bari bunu tak. Benim ta geçen sene gelmişti ya bu ilk geldiğimde.
Evet. Hadi be.
Ama o kadar eskidi ki artık.
Boğaz turunun ücreti yüz lira. Bir sürü yer gözük gözükecekmiş.
Bu arada
Şimdi bakacağız. bir saat otuz dakika sürecek.
yer var mıdır acaba?
Evet. Boğaz turuna başladık.
Başlıyoruz ya zaten.
Çevrede gerçekten çok yabancı var. Zaten çevirmenler falan var şu an yanımda.
Şimdi birazdan birçok yeri gösterecek.
Aslında var ya.
Lise arkadaşım yanında.
İleride siyah bir gemi var, vapur. Şu an burada ileride bir cami var. Burada bir cami var. Sultanahmet büyük ihtimalle.
Vallahi o tarafa gidelim. Birader şu duman var ya, sana girsin demeyeceğim. Neyden çıkıyor biliyor musun?
Oo, görüyorum şu an. Oha. Gelin bir tekne turu yapalım. Hem karşıda İstanbul Köprüsü var. Wow, karşıdaki konağa bak. Evet, ileride bir stadyum var. Süper Plaza var. Çok güzel. Burada Galatasaray Üniversitesi var. Oğlum caminin güzelliğine bak. Karşınızda Nene Hatun. Ne yapıyor bu? Şu karşıda da Kız Kulesi'nin restore edilmiş hali var. Ama gemi geldi. Arkadaşlar Boğaz turu yaptık. Bir buçuk saat falan geçti ama cidden çok yoruyor. Güzel. İlk başta güzel de sonradan sıkıyor açıkçası. Şimdi Boğaz'dan çıktık. Bir yerlere gideceğiz. Oradan bakalım, gittikçe video çekerim. Evet, şu an vapurdan indik. Çarşının içinde yürüyoruz. İnsanlar bayağı arttı. Hani bundan bir saat önce saat on birde insan sayısı azdı. Şu an saat on iki, insan sayısı bayağı arttı. Bakalım ortam daha ne kadar ne olacak.
Ama içi çok güzel.
Merhaba. Sen gireceksen gir, ben burada beklerim sizi.
Ben merak ediyorum. Şunlara bak. Evet arkadaşlar. Şu an camiye geldim.
Ama acelem olduğu için sadece göstermek istedim, girmek istedim. Ama çok güzel. Şimdi İş Bankası Müzesi'ne geldik. Burada birkaç bilgi var. Şöyle. Bu müze de böyle. Ufak bir müze yapmışlar şehrin göbeğine ama güzel olmuş.
Biz zaten bununla ne zaman düzgün bir şekilde bir şey yemeye çalışsak hep öyle oluyor.
Değil mi? Arkadaşlar şu an arkamda gördüğünüz yer Çiğ Köfteci Ali Usta ama bugün kapalıymış. Sadece bugün. O yüzden yiyemedik. Biz de karşısında oturduk. Kahve içeceğiz. Türk kahvesi. Selam arkadaşlar. Kemal bugün beni gitgide şaşırtıyor.
Merhaba.
<laughs> Şimdi tramvaya geldik. Şimdi buradan Kadıköy'e gideceğiz. Oradan ha, metro pardon Marmara.
Tramvay değil oğlum, Marmara.
Böyle güzel bir yer işte. Nerede indik kadar?
Şu an Ayrılık Çeşmesi'nde indik.
Ayrılık Çeşmesi'nde indik.
Hadi.
Kadıköy'e yürüyoruz. Bir yirmi dakikalık bir mesafe var. Sonra Kadıköy'den havalimanına geçeriz. Orada biraz takılırız.
Hayır, sen değil.
Ha, Pendik'e geçeceğiz. Evet. Bir şeyler yapacağız işte. Tamam. O zaman gün hakkında herkesten bir yorum alayım. Bir cümle. Buyur.
Vallahi gün için tamamen benim için bunların bir anda gelmesi sürpriz oldu.
Derin.
Rica ederim.
Kemal'im.
Emin misiniz buradan olduğuna? Hani koyun sürüsü misali mi?
Tenha tenha yerlere götürüyorsun beni Kemal.
Yaparım ben konuşmayı.
<laughs> Evet, şimdi yokuş çıktık. Güzel sokaklara geldik. Bayağı bir insan var, bayağı bir genç var.
Şey vardı ya.
Şimdi burası neresi bilmiyorum ama güzel bir yere doğru gidiyoruz gibi. Gidelim, gittiğimiz yerde yine çekerim.
Geldik, martılar gitti.
Burada bir şey bulabilir miyiz? Yok. Evet, galiba Kadıköy burası. Ve cidden insan kaynıyor. Yorgunluk var.
Daha hala onu yapıyorum.
Çünkü uykusuzluk da var.
Ya az önce
Ama Kemal'in bana bu yaptığı sürpriz zaten başlı başına müthiş yani.
Yavaş gidiyoruz.
İstanbul'a geldim, gördüm, gezdim. iki üç yer gezdim, gemiyle gezdim falan. Şundan alacağım benim kediye. Şu çantadan.
Oğlum o...
ondan alma.
Niye?
Üzülüyorum lan hayvanlara öyle. Neden biliyor musun? Sen sekerek yürüyorsun ya, kedi arkada zıplaya zıplaya geliyor.
Kanka o kadar sekmem.
Hayır hayır. Hiçbir alakası yok. Ee, tamamen fanusun içi sıcaktan bunaldığı için hayvan orada sıcak hava basıncına giriyor. Hava almıyor orası yani.
Kanka delik onlar.
Arkadaşlar Kadıköy çok büyük bir yermiş. Bayağıdır yürüyoruz ama ortamı çok güzel. Çok büyük.
Ki bu daha hiçbir şey.
Ha, galiba burası kalmış birader öyle ana olarak. Ben ne yapabilirim? Ben fakir bir kırlangıcım. Gözlerim bin yıl önce Hindistan'dan getirilmiş. Şimdi Kadıköy sahile gidiyoruz. Ama nerede olduğunu bilmiyorlar. Şu an tartışıyorlar. Arkadaşlar gün bitmiyor gün.
Sonra Sabiha gör. Anlıyor soru cevap veriyor.
Sokakların güzelliği var ya, beni benden aldı. Bak Pizza Fest. Burada dil, dilim pizzalar çok var ya. Demek ki çok satılıyor. İki dilim pizza bizi ne doyurur ne mutlu eder bence. Eğer dilimi büyük değilse tabii.
Biliyor musun?
Ya pisleşme ama.
Yok şuna daha çok var, şuna daha az var diyor.
O ama hayır, üniversiteden geldim o yüzden.
Kazandı.
Ha.
Belki de elinde milyarlarca lira para var, şu an haberi yok ama.
Yok be oğlum. Hepsinden bir tane var.
Ay Nicholas da geldi. Bak.
Evet arkadaşlar, kamerayı birazcık açamadım. Bunun şeyinde pizza yedik bu boşlukta. Çünkü yağmur bastırdı. Biz dedik bir yere de oturalım, pizza yedik. Şimdi neresiydi oğlum burası?
Hadi gel burada da fotoğraf.
Neresiydi burası?
Ne?
Kadıköy he.
Kadıköy'deyiz.
Kadıköy sahilde duruyoruz. Şu anlık burada tamamlayacağız burayı. Bayağı yer gezdik çünkü.
Tsunami bilgilendirme.
He?
Tsunami mi oluyor burada? Bak tsunami bilgilendirmesi ve tahliye yolları.
Yo.
Eğer tsunami olursa şuradan kaçın diyorlar.
Ya o, o genel bir şeydir, önlem amaçlıdır.
Yok be. Yani.
Aga aklıma bir reels geldi.
Şu an Kadıköy burası çok...
O reels videosunu yapalım mı?
Ne yapalım?
Ben görüyorum arkadan çekiyorlar. Mesela bak ben şu köşede oturacağım. Sen bu tarafa alacaksın. Arkadan şöyle böyle benim otuz saniye kadar çekseniz yeter. Bir acıklı müzik ona. Hani yalnız duruyor ya sonuçta. Çok güzel olmaz mı?
Çirkin fikirler.
Ay boş ver.
Arkadaşlar şu an tek denizde yüzen bir bot parçası var. Tekne parçası. Bakın şuna, çok komik.
Sen tatlı.
O kadar küçük ki.
Mastercard'la geçiyor.
Bak gemi bu, bu bu.
Aynısını beni çek.
Evet, güzel video çıktı yani. on dakika yakın video çıkmıştır diye düşünüyorum.
Orta kapı mı? Dur oradan gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, İstanbul turunu bitirdik. Kemal'in bana yaptığı bu güzel sürprizin sonuna geldik.
Günün gün sonundayız arkadaşlar. Güzelce gezdik, her yeri gördük. Ya tabi bazı yerlere gidemedik ama yine de her tarafı görmüş olduk. Mutluyuz. Şimdi uçuş saatimiz gelmeye başladı yavaştan. Havaalanındayız şu an, gösterebilirse.
İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı. Buradan geldik.
yirmi üç kırk beş uçuşumuz var.
Buradan dönüyoruz.
İşte Taksim otobüsüne bindik.
Hava buz.
Havabüs.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle birlikte daha fazla yere gezeceğiz. Daha fazla yerlere birlikte gideceğiz.
Gitmek istediğimiz yerleri yorum olarak yazabilirsiniz aşağıya. Hani belki gidebiliriz yani, bizim belli olmaz. Biz manyağız biz.
Aynen. Ne olacağı hiç belli olmaz.
<laughs> Ne olacağı hiç belli olmaz.
Belki bir anda Kemal'i ben bir yere götürürüm. Kim bilir. İstanbul'a geldik, gördük. Müthişti. Kendinize iyi bakın.